Tarantino like MP5, bebek kovan ot ve D6. Bebek kovan ot ve D6. Tarantino like MP5 ya, bebek kovan ot ve D6. Barakadan not make up checks up, barakadan not make up checks. Döndür dumanı poison packs up, pahalı dansın Michael Jackson. Stamina fit dalga flex, İstanbul baba click like banks. Tarantino like MP5 ya, bebek kovan ot ve D6. Barakadan not make up checks up, barakadan not make up checks. Döndür dumanı poison packs up, pahalı dansın Michael Jackson. Stamina fit dalga flex, İstanbul baba click like banks. The flex bok oğlum, böyle bir match yok. The easy full Range Rover'da hep onlar stres topu gibi hapislikte. Mero senin bir yere kapan. Seni cap boy bebek izler sade bizi çünkü viski sek boy. Sevdi Diazy'yi, sürtük sandı bunu tekno. Orta şeker erkekleri bırakırız backdoor. Real bad boy. Tarantino like MP5 ya, bebek kovan ot ve D6. Barakadan not make up checks up, barakadan not make up checks. Döndür dumanı poison packs up, pahalı dansın Michael Jackson. Stamina fit dalga flex, İstanbul baba click like banks. Tarantino like MP5 ya, bebek kovan ot ve D6. Barakadan not make up checks up, barakadan not make up checks. Döndür dumanı poison packs up, pahalı dansın Michael Jackson. Stamina fit dalga flex, İstanbul baba click like banks. Para haram partizan, sigara like Pakistan. Bebeğim trap boy benim visa. Karma üçüncü göz Mona Lisa. Ressam gibiyim, restart yok seni bastard. Zehirli baslar bebeğim, çizgi fazla Adidas'tan. Abi sikerler konuşursam yeah. Dersi aldım kurtlardan ama senin götü kurtarmam. Sonu izle sarkaçtan, orospu sıkılmadım satrançtan. Her gün gözü açtım arpacık amcık. Gözü açtım arpacık göt göt gözü açtım arpacık amcık. Tarantino like MP5 ya, bebek kovan ot ve D6. Barakadan not make up checks up, barakadan not make up checks. Döndür dumanı poison packs up, pahalı dansın Michael Jackson. Stamina fit dalga flex, İstanbul baba click like banks. Tarantino like MP5 ya, bebek kovan ot ve D6. Barakadan not make up checks up, barakadan not make up checks. Döndür dumanı poison packs up, pahalı dansın Michael Jackson. Stamina fit dalga flex, İstanbul baba click like banks. Böyle bitsin.
Really?
Lucky. Lie.
Easy full time trafik. Dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç çok kritik. Yaz dörtlük dırırıt dırırıt. Easy full time trafik. Dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç çok kritik.